Merhaba, bugün tarihin gerçekten ilginç, belki az bilinen bir anına yakından bakıyoruz. Konumuz Jül Sezar. Ama bildiğimiz o güçlü lider değil, genç Sezar.
Evet, henüz yolun başında olduğu zamanlar.
Aynen ve başına gelen olay da sıradan değil, korsanlar tarafından kaçırılması.
Elimizde bir Wikipedia metni var, bu olayı anlatıyor.
Bu kısa macera aslında genç Sezar'ın karakteri hakkında bize çok şey anlatıyor olabilir. Gelin bir bakalım.
Tam olarak ne zaman oluyor bu olay?
ME 75 yılı sanırım.
Doğru, M.Ö. 75. Sezar o sıralar daha genç, hitabet yeteneğini geliştirmek istiyor.
Hı hı.
Bu amaçla Rodos'a gitmeye karar veriyor deniz yoluyla.
İşte tam bu yolculuk sırasında Ege Denizi'nde yolu kesiliyor. Kilikyalı korsanlar tarafından.
Evet, Kilikyalı korsanlar o dönemde Akdeniz'de bayağı bir baş belasıydı.
Anlıyorum. Onu yakalayıp küçük bir adaya, Farmakos Adası'na götürüyorlar.
Aynen öyle. Esaret günleri başlıyor ama Sezar'ın tavrı hani pek bir esir gibi değil.
Nasıl yani? Ne yapıyor orada?
Kaynaklara göre, yani Plutarhos gibi tarihçilerin anlattığına göre Sezar orada oldukça rahat, hatta küstah davranıyor.
Küstah mı? Esirken?
Evet, kendini kaçıranlara emirler veriyor, yazdığı şiirleri, nutukları onlara okuyor, beğenmediklerinde de azarlıyormuş.
İnanılmaz, şaka gibi.
Hatta onlara sık sık şakayla karışık, serbest kalınca hepinizi çarmıha gereceğim diyormuş.
Vay canına. Bu özgüven nereden geliyor acaba? Peki ya şu meşhur fidye meselesi?
Ha evet, orası çok ilginç. Korsanlar başta 20 talent altın istiyorlar fidye olarak.
20 talent, o zamanlar için büyük bir para mı bu?
Hem de nasıl, yani küçük bir servet demek. Ama Sezar bunu duyunca resmen hakarete uğramış gibi hissediyor.
Nasıl yani, az mı buluyor?
Kesinlikle benim değerim bu kadar mı der gibi korsanlara kızıyor ve kendisi için tam 50 talant istemeleri konusunda ısrar ediyor.
50 talant. İnanılır gibi değil. Korsanlar ne yapmıştır acaba?
Şaşırmışlardır herhalde ama kabul etmişler. Yani Sezar'ın kendine biçtiği değer bu. Esirken bile pazarlık yapıyor, statüsünü koruyor. Belki de bu onun siyasi dehasının ilk işaretlerinden biriydi, kim bilir.
Hakikaten düşündürücü. Peki 50 talent toplanıyor mu?
Evet, Sezar adamlarını gönderiyor ve para toplanıyor. Yaklaşık 38 gün sonra serbest kalıyor Sezar.
Ama hikaye burada bitmiyor değil mi? Asıl olay şimdi başlıyor belki de.
Aynen öyle. İşte Sezar'ın o kararlı, hatta belki acımasız tarafı burada ortaya çıkıyor. Serbest kalır kalmaz hemen Melet'e gidiyor.
Orada ne yapıyor? Dinlenmiyor mu hiç?
Hayır, hayır. Hemen bir donanma kuruyor, gemiler topluyor.
Anladım, intikam peşinde. Hem de hiç vakit kaybetmeden.
Kesinlikle. Onu esir tutan korsanların olduğu adaya geri dönüyor.
Baskın yapıyor yani.
Evet, onları gafil avlıyor ve hepsini yakalayıp esir alıyor. Sonra da Bergama'ya götürüyor.
Orada yargılanacaklar mı?
Sezar'ın niyeti o yönde, idam edilmelerini istiyor ama işler biraz karışıyor.
Dönemin Asya valisi, yani o bölgenin Roma valisi farklı düşünüyor.
Ne gibi?
Vali, korsanları idam etmek yerine köle olarak satmanın daha karlı olacağını düşünüyor. Hazineye gelir sağlar diye bakıyor olaya.
Sezar ne yapıyor peki? Valinin kararına uyuyor mu?
Hayır, işte burada Sezar'ın otorite tanımazlığı da görülüyor biraz. Valinin kararını beklemiyor ya da dikkate almıyor diyelim. Bergama'ya geri dönüyor ve hapsettiği korsanları çıkartıp hepsini çarmıha gerdiriyor.
Ve çarmıha mı? Esirliği sırasında söylediği tehdidi gerçekleştiriyor yani.
Aynen öyle. Bu çok acımasız bir ceza yöntemi o dönemde ama Sezar hem sözünü tutmuş oluyor hem de ne kadar kararlı, hatta gerektiğinde ne kadar sert olabileceğini gösteriyor. Kendi adaletini uyguluyor bir nevi.
Gerçekten inanılmaz bir soğukkanlılık ve kararlılık. Peki tüm bu olaylardan sonra, yani korsanları yakalayıp çarmıha gerdikten sonra ne yapıyor?
İşte işin belki de en şaşırtıcı kısmı bu. Sanki bütün bu macera, bu kanlı olaylar hiç yaşanmamış gibi yoluna devam ediyor.
Nasıl yani?
Asıl planı neydi? Rodos'a gidip eğitim almaktı, değil mi?
Evet, hitabet eğitimi için.
İşte oraya gidiyor, Rodos'a gidip eğitimine devam ediyor. Sanki arada sadece küçük bir aksilik yaşanmış gibi.
Bu da onun hedefe ne kadar kilitlendiğini gösteriyor sanırım. Tehlike, kaos, intikam, bunlar bile asıl amacından saptıramıyor onu.
Kesinlikle. Bu olay genç bir aristokratın onur meselesinden çok daha fazlası. Tehlike anında liderlik edebilmesi, kendine biçtiği o yüksek değer, hedefine ulaşmak için gösterdiği o acımasız kararlılık hepsi bir arada.
Gerçekten de Sezar'ın karakterinin ilk ve çarpıcı bir fotoğrafı gibi.
Evet. Ve şu soruyu sormadan edemiyor insan. Sezar'ın korsanlara karşı gösterdiği bu tavizsiz tutum, bu kendi adaletini uygulama biçimi, acaba ileride Roma'da göreceğimiz o mutlak güç arzusunun, rakiplerine karşı sergileyeceği acımasızlığın erken bir habercisi miydi?
Yoksa sadece dönemin sert koşullarına verilmiş genç bir Romalı soyludan beklenebilecek türden bir tepki miydi?
İşte bu düşündürücü. Siz ne dersiniz? Bu olay Sezar hakkındaki düşüncelerinizi nasıl etkiliyor? Belki de bu onun neden tarihin en önemli figürlerinden biri haline geldiğini anlamak için önemli bir ipucu.